E, termosuma çay koydum. Şu anda hava da zaten dünkü gibi. Çok güzel. Canım sadece çay içmek istedi. Güneş kremimi sürüp markete gideceğim. E, iftara gelecek olan arkadaşlarımı vloglarda aynen gösterdim. Eskişehir'e gittiğim arkadaşım var, e, Berfin. Emine Berra'yı da görmüşsünüzdür. Öyle yakın oturduğumuz için akşamları vesaire çıkmak çok konforlu ve rahat oluyor. Ee, yarın da çok önemli bir sunumum var. Perşembe günü Perşembe günü planım yok galiba. Cuma günü e, toplu kızlarla iftara gideceğiz Kapu Camisi'ne. Öyle e, şimdi şalımı da değiştirip markete gidelim. Çok güzel gözüküyor.
Parlamıyor mu şunlar?
Yani parlıyor ama çok güzel parlıyor. Şey yapıyor. Sıvılaştırıyor. Telefonun arkasına
Çok enteresan güzel oldu yani. Şu halka mı onları yapıyor? Yok, halka değil. Daha ters. Şey olabilir, güzel.
Elini çekince kapanıyor. Nerede hani?
Burada.
Çok şey köşeye yapmışım.
Gözükmüyor yüzden.
Elim de
Ana gerçekten hiç gözükmüyormuş. Çekeyim ben böyle.
Kesin benimki olmayacak.
İyice şey yap. Doldur.
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Aynen, biraz daha doldur. Aynen şey yap, sıkıştır.
Anneler ne yapacağını söyler. <laughs>
Bakalım Berra'nınki olacak mı? Şu ışığı bir açayım mı? Ne kadar etki eder bilmiyorum ama. Dur. <laughs> Hazırım.
Hazır mısın?
Bunu sen ye.
Bak.
Vay, ama seninki daha güzel oldu.
Oo. Evet arkadaşlar, etrafında hiç pirinç tanesi yok.
Aynen.
Sadile'nin yaptığında gördüğünüz gibi pirinç taneleri var.
Evet.
Bunu ben mi yiyecektim?
Maalesef.
Bir de ben yapacağım.
<laughs> Tamam.
Hadi merak ettim. Benim tabağım nerede?
Seninki de orada.
Berfin yapamaz arkadaşlar.
Göreceğiz.
Berfin daha arkadaşlar mısır bile
Yaparsam ne yapacağım?
Tebrik edeceğim.
patlatamıyor.
O, o bir hataydı. O bilerek olmadı.
<laughs>
Seni yermek istememiştim.
O mısır patlatma olayını anlatmak ister misin?
Özür dilerim.
Yani ben piknik tarzı bir şey yapmaya gidecektik. Dedim ki ben mısır patlatayım. Ben de Berfin bakar diye düşünüyordum.
Dur bir saniye.
Oldu arkadaşlar.
Vay.
Taktik maktik yok.
Becerdim.
Gerçekten becerikli kızlarız.
Becerdim.
Evet, devam edebiliriz hikayeye.
Becerdim.
Sonra ben de üstümü giyinmeye gittim. Ha bir de ben başta bir dakika <laughs> namaz kılıyordum. İnsan şu dolabı açar, kapak bulur, kapatır. Berra bunlar patlıyor, dışarı taşıyor.
Hayır ama bir dakika. Savunma yapmak istiyorum. Ee, Berra'nın evindeki e, kapakların yerini bilmiyorum. Birkaç dolaba baktım. Berra da kapağını kapatmadan mısırların altına açıp gitti.
Tamam. Onu unutmuşum ama yani bakarsın şimdi, ha bak burada kapak varmış, kapatayım. Ben bir geldim, mısırlar dışarı böyle patlıyor.
Kurallara geldim. Ee, o mısırın kokusu hanımefendinin üstüne sinmesin diye mutfağın kapısında duruyordu.
Yandı bu arada tencerede.
Dur dur. Kapısında duruyor. Tamam, ben girdim mutfağa, böyle bakıyorum bir şeyler patlıyor falan böyle. Bir yandan da yanık kokusu geliyor. Dumanlar çıkıyor. Berfin hala böyle <laughs> bakıyor mutfağa karşı. Sonra tabii ki de mısırlar yandı.
Ben sorumluluk Berra'da sandığım için öyle gaflet oldu. Normalde arkadaşlar ben çok becerikli bir kızım zaten az önce gördünüz.
Şey, bütün YouTube'a rezil olduktan sonra.
Çok becerikli bir kızımdır.
Şaka yapıyoruz bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlarım beni şu anda e, örseliyor ama
Örseleme kelimesini kimden öğrendin?
kimseden?
Nasıl yani?
Ben hiç duymadım senden örselemeyi.
Bu da yani Sadile de bütün kelimeleri ondan öğrendiğimizi
Ama örselemeyi
Ben
iddia ediyor.
kimse bilmez.
sadece senden ferseyi duymuştum. Örselemeyi ben biliyorum ya.
Örsele. Ha.
Örselemek bilinen bir kelime bu arada Sadile.
Kızım.
Gerçekten.
Evet.
Evet.
Anladım. Kapatabiliriz.
Kaç dakika kaldı?
Yan yana geldiğimiz zaman biraz Berfin'i zorbalıyoruz. <laughs>
Kim bozdu pilavımı?
Aa, o, o.
Kim dayanamayıp, kim dayanamayıp bozdu?
İnanmıyorum, bu kadar mı çekemiyorsun?
Bilerek, bilerek yaptı. Tavuğu fırlattın değil mi?
Hiç fark
Bilerek yaptı
Şöyle attı.
etmedim.
arkadaşlar.
Vara gitmemiz lazım.
Bakın.
<laughs>
Bakar mısınız?
Kayıtları.
Yani pilavım resmen e, saldırıya uğradı. Çekemediler. Güzel pilav yaptım diye çekemediler.
Hayır, kalesi sağlam olmayanın tek darbede e, duvarı yıkılırmış.
Deneyelim mi seninki sağlam mı?
Dene.
<laughs> Hayır.
Ekmek vereyim mi? beş, dört, üç, iki, bir, bir yetmiş beş, bir altmış, bir elli.
Sıfır. Ama ya. Sıfır yetmiş beş.
Doğru. <laughs>
Orucunu açtım sanırım.
Ezan okunurken gözükmek istiyorum. <laughs> Oynuyor kameraları.
Bu ekmeği bitiremem bu arada ya.
Yiyebildiğin kadar.
Ben buradan beyazdan çalıyor böyle.
V I P.
Dudaklarım kuruymuş, o yüzden gülemedim. Şimdi tekrar bir daha yap.
Neyi?
Ve sellim. Sallu ala Resulina Muhammed.
Araba sonra konuya gel.
Tartuletimizi deniyoruz. Tartuletimiz biraz yamulsa da. Şu benimki mi? Hı hı.
Hı hı. Çok fazla kreması var.
Rüzgarı görüyor musunuz? Ben galiba ilk defa yiyorum sanırım.
Ben de öyle.
Sempozyum günü bu tartuleti çikolatalı ve karamelli yapmışlar. O kadar güzeldi ki.
Hı hı.
Hmm. Ben de belediyede yedim. Şimdi aklıma geldi.
Çok güzel değil mi o?
Nerede yedim?
Ne zaman ya?
Sizin yiyemediğiniz zaman şey, U C L C'de.
T üçte mi?
<laughs> U C L C'de var ya, o kadar güzeldi ki her şey.
Ha, U C L C'de.
Hepsinden yemek istedim.
Açık büfe gibi miydi?
Evet.
Evet, ben çok
Tabağını alıyordum.
Tabağına mı alıyordun?
yetişememiştim ya.
Çok donduk ki parkta. Arkadaşlarımın da otobüsü olduğu için buraya sığındık. Züccaciye geziyoruz. Çok üşüdük. İnşallah buradan kovmazlar bizi.
Hava çok soğuk olduğu için buraya sığındık.
Evet.
Şaftımız kaldı.
Ben bir yere gittiğim zaman her zaman rezil oluruz. <laughs>
Estağfurullah. Sadece hava çok soğuk.
Neyse, bunların hepsi bir anı arkadaşlar. Normal bir şekilde kamerada sohbet etseydik aynı tadı vermezdi diye düşünüyorum.
<laughs> Keşke o tadı alsaydık.
Gerçekten donduk. <clears throat> Yeni yeni ısındık şu an. İlk başta camiye gittik. O parkla cami çok yak yan yana.
İtikaf camisiymiş aslında.
Evet, bir de ben bakmıştım acaba buradaki cami itikaf camisi mi diye. İtikaf camisi olarak da gözüküyordu. Cam, imam her yeri kilitlemiş.
Ama kapalı.
<laughs> Tüm kapıları kilitlemiş. Berra biraz şartları zorluyor.
on dört dakika.
on dört dakika tamam. İnşallah dükkan kapanmaz. Bence ısınmanın bir bedelini ödemeliyiz sanki bir şey mi alsak?
Saat şu anda on iki buçuk ama hiç on iki buçukmuş gibi değil. Sanki sabah dokuz dersine gelmiş gibi hissediyorum. Ama stresli değilim. Sunuma çalışacağım. Bir buçuk saatim var şu an. Saat ikide. Bu sümük mü? Hı. Ee, ders ikide.
Elif ile ben başkanım.
Sen sana yok, sen yemeyeceksin.
Hadi giriyor muyuz?
Tarağına kazıdı da ha, camları açtım. Bir öne açmadım vallahi.
Ödevin neydi senin?
Hı?
Arabayı da el freni çekmedim. Araba vitese taktım öyle koydum.
Ödevin neydi?
Donan ona lazım olur.
Ne bileyim.
Nasıl ne bileyim? Benziyor muyuz? Sence biz benziyor muyuz?
Bakayım. Benziyoruz. Ama gözlerimiz aynı.
Hayır, benim gözlerimin rengi seninkinden daha güzel.
Abla. Ben, ben de tatlıyım. Senden daha tatlıyım ben. Bu arada ben pipet alacağım.
Neler aldın? Göster.
Ben böyle makarna aldım.
Şu salatayı yemek için heyecanlıyım.
Merhaba.
Keşke arkadan hafif böyle bir şey çalsam.
Çalıyor işte.
Ben çıkıyorum. Sadece şeyi çok beğenemedim. Bunlar kesik kesik olmuş. Bilerek mi öyle yapılmış fotoğraflar?
Tam kurucu çok.
Video mu?
Ben de çekeyim. Ben de influencer olacağım. Şey mi adını Melike?
otuz beş kere paylaştım.
Vallahi biliyorum. Sadece heyecanlandım seni çekerken ya.
Yapay ışık mı yapıyorsun? Ne yapar? Bu fazla bunu var ya. Aşağı koy. Katlayalım da şeyi.
Arkana dön. Tamam şöyle.
Aa, hepimizi alıyorsun. O da var aynen. Her yer öyle oluyor.
Ben çıkamıyorum. Güzel olmuyor.
Ama olmadı. Ne olur ne olmaz.
Kavun.
Getir şeyini sadile.
Renkleri çok güzel oldu.
Aldım.
Sakızlı aldım ve aynı tadı şey gibi. Big Bubble var ya.
Evet.
Çilekli. Aynı onun.
Sakız var bir tane. Big Bubble.
Evet evet o işte o sakızın tadı. Çok güzel. Ya ben Mersin'e girdim vereyim.
Sen kombinle uyumlu diye almış olabilir misin bunu?
Aa evet öyle yaptım.
Bunu aldım. E, atkıma uyumlu bir renkte bir gazoz alacaktım ama bulamadım böyle, böyle bir şey.
Ben atkı uyumlu diye aldım diyecek <laughs> sandım. Şöyle bak. Ben de bekliyorum.
Çok ani son dakika karar verdim. Beni bekliyorlardı çünkü ve bayıldım. Kavunu alın.
Yemin ediyorum bugün görmediğim hiç kimse kalmadı.
Gerçekten.
Herkesi gördüm.